Merhaba arkadaşlar, kısaca video hoş geldiniz. Bugün yeni bir Minecraft icadıyla sizlerle beraberim. Bozkurt gidebilirsin. Yürü. Bozkurt. <laughs> Allah'ım, isim verme çok güzel olmuş ya. Arkadaşlar hastayım, sesim garip geliyorsa özür dilerim şimdiden. Ee, Y G S sınavını atlattık çok şükür. Yani sorarsanız genel anlamda iyiydi diyebilirim. Neyse, şurayı bozkurtlarla doldurup icadımıza dönelim. Aa, yanma, yanma, yanma. Dur, dur, dur. Yanma, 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 yanma. <laughs> Neyse arkadaşlar, e, bu bugünkü icadımız sınırsız odun arkadaşlar. Otomatik sınırsız odun icadını sizlere göstermeye bir nebze çalışacağım. Başlatma kolumuz, o tahtalarımızı buradan alabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi habire çoğalıyor. E, şunların hepsini ben alayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Bu otomatik arkadaşlar. Belirlediğiniz chest'e ta- tahtalar sınırsız bir şekilde gelmeye başlıyor. Ya yanma bir ya. Şimdi arkadaşlar sizinle bunun yapımını eee, birlikte yapalım diyorum. Ve gerekli itemlarımız arkadaşlar. Eee, redstone her zamanki gibi, repeater, komparatör, bir tane lever, daylight sensör isteğe göre alabilirsiniz arkadaşlar. Hopper lazım, dispenser, chest, e, bot lazım, stone slab, glass pane, ya işte yapacağınız blok lazım ama wool kullanmayacağım çünkü yanıyor. Yanmayan bir şey. Ee, ne kullanabiliriz? Tamam, kiremit kullanalım. Su, lav ve fence arkadaşlar. Gerekli itemlarımız bunlar. Sizlerle beraber bunu yapmaya çalışalım. Olarak yanımıza slab'imizi alıyoruz arkadaşlar. Hopper'ımızı alıyoruz. Dispenserimizi alıyoruz. Ve glass pane'imizi alıyoruz arkadaşlar. Ayrıca fence, lava bucket ve water bucket'ımızı alıyoruz. Başlıyoruz. Stone slab'lerden dört tane üst üste koyuyoruz ve alttaki ikisini kırıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra dispenserimizi yerleştiriyoruz. Dispenserimizin üstüne slab koyuyoruz. Evet. iki, üç. İlk aşamamız böyle arkadaşlar. İkinci aşamamız, e, hopper'ı, e, shift'e basarak dispenserin ar-, yani hem shift'e basıyoruz, ardından dispenserin arkasına hopper'ımızı yerleştiriyoruz sağ tıklayarak. Hop, pardon. Sonra ikinci hopper. Shift'e basılı tutuyorum bu arada. Şu şekilde hopper'larımızı yerleştiriyoruz arkadaşlar. İkinci aşamamız böyleydi.
Ee, üçüncü aşamamız, yine shift'e basıyorum. Şurayı şöyle iki tane nether fence koyuyorum. Ardından şurayı şöyle koyuyorum arkadaşlar. Ee, etrafını arkadaşlar glass pane ile kapatıyoruz. Şu şekilde. Allah'ım. Şuradaki inişli çıkışlara dikkat edin. <laughs> İnişli çıkışlı değil de, e, girinti çıkışlı. Girinti çıkışlı, Allah'ım söyleyemedim. Ay ay. Girinti çıkışlı. Şurada. Be-, belirtmek istediğim şey şurasıydı. E, aynen. Böyle olacak arkadaşlar. Ardından iki fence'imizin arasına lavımızı koyuyoruz. Tabi gene shift'e basarak. Ee, ondan sonra dispenserimizin önüne bir tane blok koyuyoruz. Ve öndeki glass'ları indiriyoruz arkadaşlar aşağı doğru. Bu arada ben yanlış koydum, özür dilerim. Bir dakika ya, nereye yanlış yaptım? Şurayı yanlış yaptım. Hı. Şu şekilde indiriyoruz arkadaşlar aşağı. Burası bizim item'ımızın atıldığı yer. Ee, başka yere düşmesin diye bu, bu şekilde sabitliyoruz. Ee, ardından arkadaşlar buraya bir üstüne ve şuraya su koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir görüntüsü oldu. Tekrar göstereyim. Ardından arkadaşlar slab'lerle üstünü kapatıyoruz. Hop, aşağı düştük. Evet arkadaşlar, şu an bu şekilde yapabildiyseniz güzel. Üstten görünümü şu şekilde. Ardından arkadaşlar şunları yerine bırakıyorum. Hopper'a, Hopper'a ihtiyacımız var. Hopper kalsın. Dispenser kalmadı. Glass pane'e kalmadı. Buna kalmadı. Buna kalmadı. Buna kalmadı. Buna kalmadı. Şimdi clock sistemimiz için arkadaşlar kutsal dört madde, madde malzemeyi alıyoruz. Aa, şuraya bir tane lever. Comparator. Bu clock sistemini detaylı olarak incelemek isteyen arkadaşlar benim ayrıntılı çektiğim bir rehber var. Redstone Compara-, Komparatör rehberi diye. Aa, ardından slab alma, bir tane kiremit alalım.
İşte arkadaşlar bu clock sistemi devamlı dispenseri kapatıp açmaya kapatıp açmaya yarayacak. Şunu en son koyarız artık. Ee, isteğe göre arkadaşlar hani daylight sensörle gece çalışan, geceleri duran ve gece çalışan gündüzleri duran sistemler yapabilirsiniz. Şöyle yapalım. Hı. Clock sistemimiz çalışsın. Yerine koyuyorum itemları. Ardından bot alıyoruz arkadaşlar. Chest alıyoruz. Botumuzu chestimizin iç ortasına ve içine koyuyoruz, fark etmez. Melankoli yapmaya gerek yok. Ve arkadaşlar bir dakika çalıştırıyoruz. Çalıştı, zaten çalışıktı, özür dilerim. Şuraya redstone'umuzu koyuyoruz. Koyuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tahtalar düşmeye başladı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sistem çalışıyor. Kapattım ben. Ee, bunu biraz daha lükse vurmak isterseniz şuraya bir tane chest koyun arkadaşlar. Üstüne hopper. Ardından bu hopper'ı shift'e basarak böyle bağlayın. Biraz şöyle olması gerekiyor. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle, şöyle. Yaparak arkadaşlar itemlarınızı chest'inize getirmesini sağlayabilirsiniz. Birliklerle de etrafını işte şöyle kapatıp fantastik bir sunum içinde arkadaşlarınıza sunabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar son bir kez deneme yapıyorum. Ha, biz de bu arada singimizi alalım. Aa, küçük harf olmasın. Ah. Sunduğu yazımızın eşliğinde tahtalarımızı toplamaya başlayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz ve devamını gelmesini istiyorsanız subscribe'lamayı, işte likelamayı, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.